Halılarla ilgili bu güncelleme videosu arkadaşlar. Yenileme, yani varsa değişiklikler onları çekeceğiz şimdi. Şu altmış milim şey versene bana kuzum. altmış ve futbolu. Değerli arkadaşlar, e, çim halının en ekonomiği budur. yedi milim kalınlıktır. Piyasada beş milim de derler, sekiz de derler ama laf kalabalığıdır. yedi milim kalınlık ortalama. Çok da önemli değildir kalınlığı. Buradan başlar. Bu bizim çok tavsiye ettiğimiz ürün değildir ama rekabet ürünüdür bu. Mecburen bunu alırsınız. Yani ekonomik olduğu için müşterilerimiz bunu tercih ederler arkadaşlar. yedi milimlikleri. Şimdi ben e, tavsiye ettiğimiz, önerdiğimiz ürünler de var. Onları da söyleyeceğim e, vakti geldiğinde. Şimdi tek tek kabaca anlamazın, anlamanız için ürünleri tanıtmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu şu an gördüğünüz yedi milim kalınlık Nurtex marka yapay suya dayanıklı rekabet ürünü çim halıdır. Aynı ürünün mavi rengi vardır arkadaşlar. Bu da yedi milimdir. Mavi kırmızının fiyatı biraz daha pahalıdır kıymetli arkadaşlar. Biraz daha pahalıdır bu mavi ve kırmızı. Şimdi şöyle devam ediyoruz. Evet, mavi. Kırmızı da arkadaşlar yedi milim kalınlıktır. Ee, ekonomiktir yine. Kırmızı ve mavi biraz pahalıdır demiştim. Arkadaşlar on bir milim kalınlık üründür bu da. Bakın. Ee, yedi milimden çok bir farkı yoktur aslında. Yani birbirine yakın ürünlerdir. Ee, ama biraz daha uzun tüylüdür. Ee, tercih edilir mi bilmiyorum. Asıl tavsiye ettiğimiz ürün arkadaşlar bu yirmi sekiz milim kalınlık üründür. Otlu model dediğimiz çift renkli malzemedir arkadaşlar. Bu iyidir. Yani tavsiye ettiğimiz üründür. Ortalama bir fiyatı vardır bunun. Bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Otlu model isteyen arkadaşlar bunu alabilirler. Şimdi burada elli milim kalınlık lüks bir ürün vardır arkadaşlar. Otları uzun uzundur bunun. Ee, iyi malzemedir, pahalıdır. Ama bu şu anlama gelmiyor. Çok kullanışlı olduğu anlamına gelmiyor kıymetli arkadaşlar. Ben çok bu elli milimleri tavsiye etmiyorum. Bakın şu elimi sokuyorum aralara. Malzemeyi yapıp üç ay beş ay yazdığınıza gitmeyeceksiniz. Dibine böcekler doluşabilir. Tabancayla böcek ararsınız dibinde. Temizleyemezsiniz. Ürün pahalıdır, iyidir. Ama ben şahsen tavsiye etmiyorum çok kalın olanları.
Buna benzer ürünler yine bir tane daha. Bakın bu da elli milimdir. Bakın parmağımı sokuyorum arasına, arasına bunu toprağa sereceksiniz. Yani börtü böcekle haşır neşir olacaksınız kıymetli arkadaşlar. Bu elli milim kalınlık olanları ben şahsen kendi adıma tavsiye etmiyorum. Siz alabilirsiniz, koyabilirsiniz tabii, ona cümlemiz yok. Ben olsam almam diyorum çünkü serdin, iki ay sonra geldin, dibine böcekler doluştu. Artık silahla karı koca karşılıklı böcek ararsınız. Yakalayamazsınız da söyleyeyim. Atmak zorunda kalırsınız. Yani bakarak alın. Ee, bence birazcık burada dikkat ederek almanızda fayda var arkadaşlar. Geldik kırk milime, bir tık daha incesidir. elli milimden daha incedir. Buna yine aynı cümleleri tekrar ediyorum. Bu da biraz uzundur. Yani dış toprak alan için, dış zemin için börtü böceğin, çöl çöpün dolacağı yerlerde tedbirli hareket etmeniz lazım. Balkonlara, kapalı yerlere belki olur, evlerde de böcek olur dönem dönem. Dikkat ederek bu ürünleri alın arkadaşlar. Tavsiye etmiyorum. Pahalı ürün iyi üründür. Ben tavsiye etmiyorum. Ehvenişer otuz milim kalınlık üründür. Bunu kullanabilirsiniz kıymetli arkadaşlar. Bu alınabilecek sınıfta, yani benim de hayır demeyeceğim bir üründür. Çok uzun değildir ama yine de içime sinen ürün değildir. Şimdi size içime sinen ürünü göstereceğim. Şimdi değerli arkadaşlar, bu da yirmi sekiz milim kalınlıktır. Ama ip cinsi ve dokuma şekli farklıdır. Sizin düşüncenizin aksine, yani sık olanlarını seversiniz doğal olarak. Bu seyrektir arkadaşlar. Dipleri açık açıktır. Ben bunu tavsiye ediyorum iki sebeple. Bir, ipleri kısadır. İki, ipi kaygandır arkadaşlar. Silinebilir, kolay temizlenebilir bir iptir. Hortumu, tazikli hortumu tuttuğunuzda bu malzemeyi kolay bir şekilde temizlersiniz arkadaşlar. Yani bu videoyu şunun için çekiyorum. Ee, yani para vereceksiniz. Ya biz bunu alacağız ama nasıl, kullanışlı mı kardeşim? Hangisini alsak daha iyidir? Hani meseleyi devlet meselesine çevirmeden içiniz rahat ürün alabilmeniz için çekiyorum arkadaşlar. Yani ticari değil, daha çok hizmet odaklı bir videodur bu. Ee, ne demek istediğimi ürünü aldığınızda tabii daha rahat anlayacaksınız. Bu ürünün ipleri kaygandır ve çok derin değildir arkadaşlar. Parmak araya girmez. Herhangi bir börtü böcek saklanma olasılığı yok burada. Kamufle olamaz. Saklandığında da hortumu tuttuğunuzda şık diye tertemiz olur. Ama tabii şu elli milimler kadar yumuşak olmayacak arkadaşlar. Yani onu göze alın. Yani benim istediğim malzemeyi aldığınızda içinize sinerek bir süre kullanabilmenizdir. Derdim odur. Bu nedenle çekiyorum bunu. Buna dikkat ederek alabilirsiniz.
Yine bu çok işinizi görmez, kıvırcıktır. Benim çok tad almadığım bir üründür. Dayanıklı gibi gözükür biraz daha. Spor salonları falan alıyorlar bunu mecburi kullananlar. Sizin için çok uygun değildir. Kıvırcık olanlara çok bakmayın arkadaşlar. Yine yirmi milim kalınlık benim tavsiye ettiğim grubun içinde bir üründür. Çok ince değildir, kalın değildir. İşinize yarayacak üründür. Bu da yirmi milim kalınlık otlu model arkadaşlar. Hani sonbahar tarzı tercih ediyorsunuz, seviyorsunuz ya. Açıkçası ben de tercih ederim. Bu düzü, şu düze karşılık, yirmi sekiz milime karşılık, bu da veya bu yirmi milime karşılık, bu da otlu modelidir. Dibinde sararmış gibi bir zararı var. Ee, bu düzlere göre dibindeki sarımtırak olanları kıvır kıvırdır. Temizliğinizi biraz zorlaştırabilir bu. O nedenle belki iki kere düşünmenizde fayda var. Kullanabileceğiniz bir üründür. Fiyatı ekonomiktir, pahalı değildir. Ben yine tercih etmem ama siz almanızda da bir sakınca yoktur arkadaşlar. Şu diplerindeki kıvır kıvır olan kahverengi ipler temizliğinize biraz engel olabilir diye tedirgin oluyorum. Ona dikkat ederek alabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir üründen bahsediyoruz. Yapay, suya dayanıklı dış mekan çim halıları arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Kabaca anlatmaya çalıştım. Sorularınız olursa yazabilirsiniz veya yerimiz İstoç'tadır, bakabilirsiniz. Çok küçük parçaları veremiyoruz. Ee, lütfen onu dikkate almayın. Bizi o konuda anlayışla karşılayın. Toptan satıyoruz. Fiyatlarımız e, mutlaka ekonomiktir. Yapı marketlere göre en az yüzde on, yüzde on beş daha ucuzdur fiyatlarımız. Ama çok küçük parçaları da hizmet edemiyoruz arkadaşlar. Bunu bilerek hareket edersek iyi olacak. Sağlıcakla kalın. İyi çalışmalar diliyorum.